Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videoda analitik geometriden soru çözümü yapacağız. Doğrunun analitik incelemesi, eğimle ilgili sorular çözeceğiz. Arkadaşlar analitik geometriden kanalda 10'a yakın video var. Bunlar 11. sınıf oynatma listesi ya da analitik geometri ayrı oynatma listesi var. Oradan bulup izleyebilirsiniz. Ya da AYT geometri var. Oradan oynatma listesinden bulup izleyebilirsiniz videoları. Ben burada sadece soru çözümü yapacağım. Kısaca ama eğimi size hatırlatacağım. Arkadaşlar soruları da Supara Yayınları'nın yeni baskı Tyt Geometri Soru Bankası var. Sorular oradan alınmıştır. Şimdi eğim neydi onu hatırlayalım kısaca. Eğim arkadaşlar, eğime ne diyorduk biz? Eğimin tanımı doğrunun x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açı neydi? Tanjantıydı. Eğim neymiş arkadaşlar? Eğim x ekseniyle yapılan pozitif yönlü açı neymiş? Tanjantıymış. Eğim bu. Şimdi tanjantı da şimdi biz analitik düzlemde direkt şöyle diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani evet tanjant alfa ne? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar diyoruz. Siz analitik düzlemde bunu şu şekilde deseniz başınız ağrımaz. Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk deyin arkadaşlar. Ne diyecekmişiz? Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk diyecekmişiz. Şimdi analitik düzlemi düşünürseniz doğruların konumu şöyle olacak. Yani bu tabi bunu şu şekilde sağa sola oynatabiliriz ya da doğruların konumu böyle olacak. Şimdi biz öğrencinin aklında kalsın diye şöyle diyoruz. Yani burada doğrular sağa yatık. Bakın burada sağa yatık. Sağa yatıksa eğim pozitif diyoruz. Burada doğrular bakın sola yatık. Burada da eğim ne diyoruz arkadaşlar? Eğim negatif diyoruz. Şimdi niye pozitif, niye negatif onu da söyleyelim. Yani aslında burada açı ile ilgili arkadaşlar. Bakın bu açılar doğrunun x ekseni yaptığı açılar dar açı. Burada doğruların x ekseniyle yaptığı açılar ne? Geniş açı. Şimdi dar açı demek ne demek? 90'dan küçük demek. Geniş açı demek 90'dan büyük demek. Tanjantına bakıyoruz biz. Yani birinci bölgedeki bir açının tanjantı ne olacak? Tabii ki pozitif. 90'dan büyükse ikinci bölgedeyiz. Tanjantı ne olacak? Negatif. Şimdi şekilli sorularda böyle yapacağız. Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk diyeceğiz. Sadece burada sağ yatık, sola yatık, dar açı, geniş açıya dikkat ediyorsunuz. Şimdi iki nokta varsa eğimi nasıl biliyoruz onu da hatırlayalım. A noktası x1, y1, B noktası x2, y2 dediğimiz zaman eğim AB demek ne demek arkadaşlar? Bunun Türkçesi şöyle yazarım. Y'ler farkı bölü x'ler farkı diyorsunuz. İki noktadan geçen doğrunun eğimi neymiş? Y'ler farkı bölü x'ler farkı. Burada sadece şu hatayı yapmıyorsunuz. Y'ler farkı, x'ler farkı deyince kafanıza göre çıkarmıyorsunuz. Mesela ya A'dan B'yi çıkartın düzenli olarak. Mesela y1 eksi y2. Şimdi bakın pay kısmına y1 eksi y2 yazarsanız paydaya x1 eksi x2 yazacaksınız. Yani yukarıda y1 eksi y2 aşağıda x2 eksi 1 diyemezsiniz. Bir de arkadaşlar eğim biz bakın şu eğimi bulmanın birinci yolu bu. Size eğimi bu şekilde soracak. İki nokta verip sorabilir ya da denklemle soracak. Üçüncüsü neymiş? Biz eğimi denklemle soracakmış. Biz y eşittir mx artı n Yani doğru denklemini şu formatla yazarsanız arkadaşlar x'in katsayısı burada bakın x'in katsayısı bize eğim verecek. Burada eğim neymiş arkadaşlar? X'in katsayısı bize neyi verecekmiş? Eğim verecekmiş. O zaman denklem verilen bir doğrunun eğimini nasıl bulacağız? Y'yi yalnız bırakıp x'in katsayısına bakacaksınız. Şimdi bunu somutlaştırmaya çalışalım sorularla. Şimdi bakın birinci soru arkadaşlar A noktasından ve başlangıç noktasından geçen bir doğru vermiş. Bize bunun eğimini soruyor. Başlangıç noktası ne? 0'a 0. İki noktası bilinen doğrunun eğimi y'ler farkı bölü x'ler farkıydı. Yukarıda 7 eksi 0 aşağıya da 4 eksi 0 diyeceğiz. Cevap ne diyeceksiniz? 7 bölü 4. Ya da bunu direkt tanjantına da bakıp bulabilirsiniz. Bakın şu şekilde çizerseniz. Şimdi bakın burada noktanın apsisi ne? 4. Ordinatı ne? 7. Ve tabi buraya yine dik üçgen gibi karşıya taşırsanız dikdörtgeni karşıya bakın burası ne olacak? 7 birim olacak. Şimdi tanjant dikey uzunluk bölü yatay uzunluktu. Bakın dikey uzunluk kaç birim? 7 birim. Yatay uzunluk kaç birim? 4 birim. Al size tanjant alfa 7 bölü ne diyeceğiz? 4 diyeceğiz. Eğim bulduk. Şimdi ikinci soruda bakın tahta bloklardan 5 tane özdeş üst üste koymuşuz arkadaşlar ve bunların eğimi %25 yapmış. Diyor ki %60'a çıkarmak için diyor kaç tane daha gereklidir diye sormuş bize. Şimdi burada sağ yatık bakın eğim pozitif olacak. Şimdi burada düşey uzunluğu bilmiyoruz. Buraya x diyorum. Düşey uzunluk x, yatay uzunluk biliyoruz. Burası ne? Yatay uzunluk 80. Eğim %25'miş. Yani buna ne diyeceğiz? 25 bölü ne diyeceğiz? 100 diyeceğiz. Bu da 1 bölü 4. İçler dışlar çarpımı yaparsanız 4x eşittir 80. X'i ne bulacaksınız? 20. X ne? 20. Şimdi bakın bunlardan kaç tane üst üste koymuşuz? 5 tane. O zaman 5'e bölerseniz şuradaki her bir tahta bloğun eni ne olacak arkadaşlar? 4 olacak. Sorunun devamında diyor ki eğimi %60'a çıkarmak için diyor. Yani eğimi %60 yapacakmışız. Şimdi kaç tane daha tahta blok eklemeliyiz diye sormuş. Şimdi bu uzunluk değişmiyor. Burası 80. Bakın bu uzunluk dikey uzunluk değişti. Yani y bölü 80 diyeceğiz. Bakın dikey uzunluk bölü yatay uzunluk. Yeni eğimimiz burası. Bakın dikey uzunluk y, yatay uzunluk 80. Eğim kaç olacakmış? %60. 60 bölü 100 diyorsunuz. Birer sıfır götürdüm. Buradan da bir sıfır götürdüm. 6 kere 8 48. Y ne olmalı? 48 olmalı. Şimdi Y'ye bakın şu dikey uzunluk ne olacakmış arkadaşlar? 48 olacakmış. Dikey uzunluk 48 olacakmış. Şimdi tahta bloğumuzun eni neydi arkadaşlar? 4. 48 olması için bunlardan kaç tane üst üste koymalıyız? 48 4'e bölün 12 tane üst üste koymalıyız. Yalnız burada ne diyor? Kaç tane daha gereklidir diyor. Bizim elimizde zaten 5 tane var. 12 olması için 7 tane daha gerekli. Şimdi bakın aşağıda diyor kenar koordinat eksenlerine paralel diyor. Birim karelerden oluşmuş dik koordinat düzlemi verilmiştir diyor. Buna göre diyor L doğrusunun eğimi aşağıdaki eğimi Sahip olan doğru aşağıdakilerden hangisi diye sormuş. Arkadaşlar L doğrusunun eğimini şuradan bulabiliriz bakın. Şuradan üçgen oluşturun. Dikey uzunluk 1, 2, 3. Yatay uzunluk 1, 2, 3, 4. Bunun eğimi arkadaşlar ML diyelim. L doğrusunun eğimi 3 bölü 4. Dikey uzunluk 4, 3 pardon. Yatay uzunluk ne 4. Şimdi hangi doğruyu çizerseniz eğim aynı olur diyor. Burada arkadaşlar yani FC doğrusunu çizdik. Bakın dikey uzunluk kaç olacak onda? 3. Yatay uzunluk ne? 2, 3 bölü 2 olacak. Dolayısıyla bu olmayacak. Şimdi ikincisi EA. EA'ya bakalım. EA'yı çizdim bakın. EA doğrusu çizdim. Şu doğrunun eğimine bahsediyoruz. Dikey uzunluğumuz 2. Yatay uzunluğumuz ne oldu? 3 oldu. Dolayısıyla bu da değil. Şimdi bizim eğimimiz 3 bölü 4'tü. AF'ye bakıyoruz. AF. AF doğrusu bakın bu. Şimdi burada yine dik üçgen oluşturuyorum. Şimdi şuradan bakarsanız bakın dikey uzunluk 1, 2, 3. Yatay uzunluk 1, 2, 3, 4. 3 bölü 4 diyeceğiz. AF eğimi ne olacak arkadaşlar? 3 bölü 4. Şimdi yine bakın burada yine dikey uzunluk, yatay uzunluk yapacaksınız arkadaşlar. Bakın dikey uzunluk kaç diyeceğiz? 4. Yatay uzunluk kaç diyeceğiz? 3 diyeceğiz. 4 bölü 3. Yalnız bakın bu doğru nereye yatık? Sola yatık. Dolayısıyla eğimi negatif olacak. Eksi 4 bölü 3 diyeceksiniz. Yine benzer bir soru. Şekildeki D doğrusunun eğimi kaçtır demiş. Burada yine bakın açı şurası. Şurada şöyle oluşturuyorsunuz dikey uzunluğu ve yatay uzunluğu görmek için. Şimdi bakın dikey uzunluk şuradan ordinat ne? 5. Dolayısıyla burada ne diyeceksiniz? 5 diyeceksiniz. Buranın apsisi ne? 4. Şimdi dikey uzunluğumuz gözüküyor zaten 5 birim. Yatay uzunluğumuz kaç birim? 6 birim. 5 bölü 6. Sağ yatık. Eğim ne diyeceksiniz? Pozitif diyeceksiniz. Bakın bunu şuradan da yapabilirsiniz arkadaşlar. A noktası zaten gözüküyor. 4 virgül ne diyeceksiniz? 5. Şuraya B noktası deyip oranın koordinatlarını yazarsanız da soru çözülür. Eksi 2,0 dediniz. Eğim AB. Eğim AB. Y'ler farkı X'ler farkı. Y'ler farkı 5. X'ler farkı 0. Y'ler farkı bölü X'ler farkı. X 4. Aşağıdaki X ne? Eksi 2. Yukarısı 5 oldu. Aşağı eksi eksi dağıtırsam 5 bölü 6. Aynı şey gelecek. Dik koordinat düzleminde özdeş diyor. Arkadaşlar dikdörtgenlerimiz özdeşmiş. 5 tane diyor. Buna göre diyor AB doğrusu verilmiştir diyor. Ve bize D doğrusunun eğimini soruyor. Şimdi arkadaşlar şunu yazalım bakın. Buraları A, A, A derseniz dikdörtgenin kısa kenarına A dedim. Uzun kenarda ne oldu? Bakın dikkat edin 4A oldu. Uzun kenar ne oldu? 4A oldu. O zaman bakın ben bu dikdörtgenin de kısa kenarına A, uzun kenarına ne diyeceğim arkadaşlar? 4A diyeceğim. Şimdi D doğrusunun eğimi. Bakın şuradan eğim bulabiliriz arkadaşlar. Normalde şöyle devam etseniz aslında bunun eğim açısı burası. Değil burası. Sağdaki açıya açıyorsunuz arkadaşlar. X ekseniyle pozitif yönde yaptığı açıya bakıyoruz. Tabi biz bu pozitif negatifle ilgilenmiyoruz. Dar açı geniş açı ne yapacağız? Bu sola yatık. Bir kere bunun eğimi negatif olacak. Zaten hepsi negatif bakın arkadaşlar. Siz şu tanjant alfayı bulup bunun negatifini alacaksınız. Şimdi burası alfa ise zaten burası da ne olur arkadaşlar? Alfa olur. Bakın şurada bir tane dik üçgen oluşturdum.
Burada bakın bir tane dik üçgen oluşturdum. Burada dikey uzunluk. Bakın burası A, A ise burası ne? 2A. Yatay uzunluk da bakın şurası arkadaşlar. Şu küçük yer A. Buraya da ne kaldı? 4A kaldı. O zaman üçgenimiz şöyle bir üçgen oldu. Dikkat edin. Şu alfa içine alan üçgenimiz. Burası bakın 5A oldu. Burası ne oldu? 2A oldu. Tanjant alfada dikey uzunluk yatay uzunluk diyoruz. 2 bölü 5 diyeceğiz. 2A bölü 5A diyeceğiz. O da 2 bölü 5 yapacak. Nereye yatık? Sola yatık olduğu için ne diyeceğiz? Negatif diyeceğiz arkadaşlar. Eksi 2 bölü 5. Şimdi dik koordinat düzleminde diyor o ABC karesinin C köşesinden geçen karenin alanı 1 bölü 3 oranında iki parçaya bölüyor. Şimdi C köşesinden geçen doğru 1 bölü 3 oranında iki parçaya bölüyormuş arkadaşlar. Bu şekilde çizecek doğruların eğimleri toplamı. Şimdi C'den geçen bir doğru. Şimdi bu karenin alanını 1 bölü 3 oranında iki parçaya bölecekmiş. Yani şöyle olabilir. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle yaparsanız malum kareyi ne yapacaksınız? İki eş parçaya böleceksiniz. İki eş parçaya böleceksiniz. Şimdi bizim C'den çizdiğimiz doğru. O doğrunun rengini değiştireyim arkadaşlar. C'den çizmiş şu kırmızı doğru. Orayı 1 bölü 3 oranında iki parça ayıracakmış. O zaman şöyle çizmeliyiz arkadaşlar. Bakın şurayı ben eşit alıyorum. Bu üçgenin alanı A ise bu üçgenin alanı A. Karenin bakın üst kısmı ne oldu? 2A oldu. Alt kısmı da 2A olacak. Bakın burası 2A. Şu doğru çektiğimiz doğru. Gördüğünüz gibi 1 bölü 3 oranında iki parçaya ayırıyor. 1 bölü 3 oranında iki parçaya ayırıyor. Şunu mavi çizeyim. Yani bize bu doğruyu soruyor. İkinciyi de birazdan çizeceğim, göreceksiniz. Şimdi bize bunun eğimini soruyor. Bunun eğimini bulacağız. Şimdi şöyle devam edelim. Şimdi bakın buraya kat dersek burası da ne? Kat. Küçük bir kum saati kelebek benzerliği yapacağız. Bakın karenin bir kenarı ne oldu? 2 kat. Buraya da 2 kat diyeceğiz. Buraya da ne diyeceğiz? 2 kat diyeceğiz. Şimdi biz şu açını arıyoruz arkadaşlar. Bu açı yine bakın sola yatık. Bunun negatifini alacağız. Şimdi kum saati şuraya göre kum saati düşünürseniz arkadaşlar böyle çok yoğun bir benzerlik bilmenize gerek yok. Bakın kata kat yani birebir. O zaman bu parça şu parça BC parçası 2 katsa şu burada ne olacak arkadaşlar? 2 kat olacak. Yani şu üçgenle bu üçgen birbirinin aynısı diyeceğiz. Buradan tanjant alfa dikey uzunluk ne? Gördüğünüz gibi dikey uzunluk 1, yatay uzunluk ne? 2. Burada eğim ne diyeceğiz? 1 bölü 2 demeyeceğiz. Sola yatık olduğu için eğime ne diyeceğiz? Eksi 1 bölü 2 diyeceğiz. Şimdi burayı bozmayayım. Diğerini de şöyle çizeceğiz arkadaşlar bakın. Şimdi şurası C noktası, burası B noktası, burası A noktası. 1 bölü 3 oranında bir de şöyle olabilir. Yine bakın şöyle çekiyorum. Bakın şöyle parçalarsanız bakın buranın alanı A, buranın alanı A, buranın alanı ne olacak? 2A. Üst taraf ve alt taraf köşegenli iki eşit parçaya bölünecek. Biz şu doğru, kırmızı doğruyu çekersen bakın bu doğru, kırmızı doğru C köşesinden geçti ve karenin alanını 1'e 3 oranında iki parça ayırdı.
O zaman ben yine buraya kat dersem burası kat. Karenin bir kenarı ne oldu? 2 kat oldu. Şimdi bize bunun eğimini bulmak daha kolay bakın. Şuradan tanjant alfayı söyleyeyim bakın. Dikey uzunluk ne? Dikey uzunluk 2 kat. Yatay uzunluk ne? Kat. Sadeleştirirseniz ne olacak? 2 olacak. Sadeleştirirseniz 2 olacak. Yine sola yatık olduğu için buna da M2 diyelim arkadaşlar. M2 ne diyeceğiz? Eksi 2 diyeceğiz. M1 neydi? M1 eksi 1 bölü 2 idi. Eksi 2 ile eksi 1 bölü 2 toplayacağız. Ne diyeceğiz? Eksi 5 bölü 2 diyeceğiz. Yine bir yeni nesil soru bakın. Şekilde diyor R noktasından başlayan engelli rampasının eğimi %10'dur. Eğim %10 deyince arkadaşlar bu 10 bölü ne diyecekmişiz? 100 diyecekmişiz. Onu da sadeleştirseniz 1 bölü 10. Yani dikey uzunluk 1, yatay uzunluk 10 birim olacak. Ya da kata 10 katı olacak. Yerden yüksekliği 1 metre olan bu rampanın eğimi %8 olsaydı. Şimdi bakın bunun eğimi 1 bölü 10'muş arkadaşlar. Zaten bakın burada dikey uzunluk 1. O zaman yatay uzunluk şurası ne olacak? 10 olacak. Bunun eğimi %8 olsaydı diyor. Hangi noktadan başlardı diyor. O zaman %8 demek ne demek? Yani dikey uzunluk bölü yatay uzunluk diyeceğiz. Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk. 8 bölü 100 olmasını istiyoruz. Bakın 8 bölü. Burada zaten dikey uzunluğumuz yine aynı olacak. Dikey uzunluğumuz 1. 1 bölü yatay uzunluk diyeceğiz. Arkadaşlar 8 bölü 100. Yani biz rampayı şuradan bir yere çekeceğiz. Bilmiyoruz. Bize onu soruyor zaten. Şimdi niye 1 bölü dikey uzunluk, bakın 1 bölü dikey uzunluk değişmeyecek. Rampayı ben nereye çekersem çekeyim. Bunun dikey uzunluğu hep ne kalacak arkadaşlar? 1 kalacak. Dikey uzunluk 1 dedim. Biz yatay uzunluğu arıyoruz. İşte yatay uzunluk çektiğiniz yeni yer olacak. Bu da ne olmasını istiyoruz? 8 bölü 100. %8 olmasını istiyoruz. Buradan içler çarpımı yaparsanız yatay uzunluk 100 bölü 8 olacak. 100 bölü 8 de ne? 12,5. 100 bölü 8 de ne? 12,5. Şimdi zaten burada 10 vardı. Şurası ne oldu? 11. 11,5, 12 ve 12,5 arkadaşlar. Nereye çekmeliyim ben? N noktasına çekmeliyim. Arkadaşlar 9. soruya devam ediyoruz. Şekilde diyor bakın O, D, D, E çeyrek daireleri yarıçaplarıymış. O, D ve D, E yarıçap diyor. Çeyrek daireden bahsetmiş. S1 bölü S2 9 diyor. Arkadaşlar alanlar oranını vermiş. Alanlar oranı 9 ise bakın alanlar oranı 9. Muhtemelen biliyorsunuz benzerlik oranı K ise arkadaşlar alanlar oranı ne olacak? Bunun karesi olacak. K kare olacak. Dolayısıyla bu iki çemberin benzerlik oranı arkadaşlar 3. Çünkü alanlar oranı 9. Benzerlik oranının karesi alanlar oranı veriyor. Yani bunu K kareye eşitledik. K'yı bulduk. Benzerlik oranı 3. Arkadaşlar iki tane çemberin benzerlik oranı direkt yarıçaplar oranıdır. Zaten başka ayrıt yok. İki tane çemberin benzerlik oranı neymiş arkadaşlar? Yarıçaplar oranıymış. Yani ben burada bunun yarıçapını A dersem bu burada büyük çemberin yarıçapı ne olacak? 3A olacak. Bize de AB doğrusunun eğimi diyor. Şimdi yine şurada bakın üçgenimizi oluşturuyoruz.
Şurada dik üçgeni oluşturduk. Bakın burası A ise burada ne diyeceğiz? A. Bu çeyrek çemberse burada A olmak zorunda. Çünkü yarıçapı A dedik. Burada dikdörtgeni kareyi yaptık. Burası A oldu bakın. Büyük çeyrek çemberin yarıçapı neydi? 3A'ydı. O zaman yukarıdaki parça ne olacak? 2A olacak. Burası ne olacak arkadaşlar? 2A. Şuradan eğime bakabiliriz. Dikey uzunluk gördüğünüz gibi ne? 2A. Yatay uzunluk ne? A. Bu da neye eşit olacak? 2'ye eşit olacak. Bu sola yatık olduğu için eğime ne diyeceğiz yine? Eksi 2 diyeceğiz. Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın burada bir su terazisinden bahsediyor. Bize şekildeki verilenlere göre çatının eğimini soruyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız. Zaten bakın su terazisinin uzunluğu 45. Şurası ne diyeceğiz arkadaşlar? 45 santim diyebiliriz buraya da. Bakın burada cetvele dikkatli bakarsanız 6'dan 15'e gelmiş. Demek burası da ne arkadaşlar? 9. Şimdi bize yatay uzunluk bölü dikey uzunluk diyeceğiz. Şimdi şöyle yaparsanız bakın aynı üçgene gelecek arkadaşlar. Şöyle çekseniz biz burayla ilgileniyoruz. Şimdi bakın dikey uzunluk ne? Karşıya taşıdığınız 9. Yatay uzunluk da buraya taşısanız ne? 45. Dikey uzunluk 9. Yatay uzunluk 45. Bu da ne yapacak? 1 bölü 5 yapacak. 1 bölü 5 de nasıl ifade etmiş? 0.2 diye ifade etmiş arkadaşlar. Çatının eğimi bu. Yukarıda diyor birim kareler ayrılmış diyor. Dik koordinat düzleminde verilen diyor. Doğrulan eğimleri aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir diyor. Aşağıda arkadaşlar sıralama vardı. Ben yer olmadığı için almadım. Bunları sıralayacağız arkadaşlar. Şimdi L1'den başlıyoruz arkadaşlar. Bakın L1'i şu iki nokta yardımıyla bulabiliriz. L1'e odaklanalım. Dikey uzunluk 1, 2, 3, 4. Yatay uzunluk 1, 2, 3, 4. O zaman bunun eğimi arkadaşlar M1 4 bölü 4. Dikey uzunluk 4, yatay uzunluk 4. 4 bölü 4'ten eğim ne eşit? 1'e eşit. Sağ yatık olduğu için eğimimiz ne? Pozitif. Sildim. Şimdi L2'ye odaklanıyoruz. L2 için de şu iki noktayı kullanacağız. Bakın şu iki noktayı. İndik aşağı. Bakın dikey uzunluğu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yatay uzunluğumuz da ne? 1, 2 birim. 9 bölü 2. Bu da yine sağ yatık olduğu için eğimli olacak arkadaşlar. Pozitif olacak. Sildim. Zaten L3'ü bulmaya gerek yok sıralama olduğu için. Ama biz yine bulalım. M3. Çünkü o sola yatık, eğimi negatif olacak. Onu da şu iki nokta yardımıyla bulacaksınız. Bakın bu noktadan bu noktaya kadar gideceğiz. Şurada oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2. M3'te ne? 6 bölü 2 diyeceğiz. Neye eşitleyeceksiniz? 3'e eşitleyeceksiniz. Yalnız ne diyeceksiniz? Negatif. Çünkü bu sola yatık. Dolayısıyla en küçük kim oldu? M3. Daha sonra M1. Daha sonra ne diyeceğiz arkadaşlar? M2 diyeceğiz. Yine dik koordinat üzerinde 3 eş yarım daire çapları eksenlere paralel olarak verilmiştir diyor. Şimdi bize ne diyor? AB ve ED doğruların eğimleri toplamı kaçtır? AB ile diyor arkadaşlar. AB ile ED. Şimdi bunlar bakın arkadaşlar eşmiş. Eş olmasına dikkat edin. O zaman bunun yarıçapına direkt 2A diyelim. Her birinin çapına daha doğrusu. Buraya ne dedik? 2A diyelim. 2A diyelim. Şimdi Çapı 2 aldık. AB. Önce bir AB doğrusu bakın şu arkadaşlar. AB doğrusunu şöyle çizdim. Şimdi çap 2A, yarıçap A olmayacak mı? Şöyle çekersek bakın yarıçap A burada A olacak. Şimdi şurası yine yarıçap A olacak. Burası A, A dedik. Şimdi bakın AB'nin eğimi dikey uzunluk kaç? Eğim AB diyorum. Dikey uzunluk A arkadaşlar. Yatay uzunluk da burası. Yatay uzunluk da kaç A oldu? 3A oldu. Eğim AB'yi bulduk. Eğim AB dikkat edin. Sağ yatık. Bunun eğimini diyeceksiniz 1 bölü 3. Şimdi diğer doğrumuzun eğimini bulalım. Diğer doğrumuz arkadaşlar ne doğrusu diyor? ED doğrusu diyor. ED doğrusunu şöyle maviyle çizelim. Bunun eğimini soruyor. ED doğrusu bakın şu. Şimdi bakın burada gözüküyor. Bakın burası A birimde. Burada ne var? 2A var. Devam etseniz bu da çeyrek olacak. Burası ne olacak? A. Yani yatay uzunluğumuz bakın A, A, A 4 tane A gelecek arkadaşlar. Burası 4A. Zaten burası da ne diyeceğiz? A, A diyeceğiz. Eğim ED. Eğim ED yatay uzunluk 2A. Pardon. Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk diyorduk. Dikey uzunluk 2A, yatay uzunluk ne arkadaşlar? 4A. Sadeleştirseniz 1 bölü 2. Yalnız burada dikkat edeceksiniz. Bu sola yatık bir doğru oldu. Mavi doğru. Bunun eğimine ne diyeceğiz? Eksi 1 bölü 2 diyeceğiz. Toplamı demiş. 1 bölü 3 ile eksi 1 bölü 2'yi toplayacağız. Bunu neyle çarpacağız? 2 ile 3 ile çarpıyoruz. Eksi 1 bölü ne diyeceksiniz? 6. Eksi 1 bölü 6 diyeceksiniz. Arkadaşlar eğimle ilgili sorularımız bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.